Kurtardı ne? O bedava zaten.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bedava da işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve bi'adedi hurufil Kur'an ve esrariha. Ramazan-ı Şerif'e dair Ramazan Risalesinden sekizinci nükte. Ramazan-ı Şerif, insanın hayatı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nev'inden maddi ve manevi bir perhizdir. Ve tıbben bir himyedir ki, insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe mayeşe hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi, hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşhane dizginini eline alır, daha insan ona binemez, o insana biner. İnsanın şahsi hayatında da yani e, uzmanlar öyle ifade ediyorlar. E, insan maruz kaldığı hastalıkların çok büyük bölümü, ahir ekseriyeti mide kaynaklı. Yani yeme içmeye dikkat edememekten, rastgeleni yemekten kaynaklanan hastalıklardır. Ee, İbn Sina da orada mı diyor işte, yok, İktisat Risalesi'nde diyor. Tıbbın babası kabul edilen İbn Sina ilmi tıbbı özetlemiş iki cümleyle. Yediğin vakit az ye, yedikten sonra dört beş saat daha yeme. Zira şifa hazımdadır diyor. İşte yani sünneti tarif ediyor. Yani iyice yediğin şeyi hazmedene kadar mide, vücut, arada bir şeyler yemek ki o hazım bozulmasın. Yediğin nimetler şifa olacak yerde ya, dert olmasın. Çünkü hazmolunmayan her gıda vücutta birikiyor. İnsanı bir süre sonra hasta ediyor. Yani insanın damarlarında, vücudunda artık maddeler, toksinler insanı bir süre sonra hasta ediyor. Dolayısıyla Maddi olarak, tıbbi olarak insan sağlığı noktasından düşündün mü? Keyfe maaş, kafasına göre lezzetini, her istediğini vakit, düzen vesaire takip etmeden yeme içme bu insana zarar verir. Manen de öyle. Nefis şimdi böyle hür ve hat kafasına göre, arzusuna göre hareket etmeye alıştı mı? Daha haram, helal çizgilerine, sınırlarına uymak da o nefse güç gelir. Zor gelir, dizginlerini tutmakta zorlanırsın. E bu sefer de haram, helal, şüpheli demeden, ayırt etmeden bu hassasiyetini kaybetti mi? Bu sefer de manevi hayatına, manevi sağlığına kulun zarar verir. Nefis öyle bir şey ki, öyle bir binek ki, dizginlerini kalbin ve ruhun eline verirsen seni Rahman'a götürür dört nala. Ama dizginlerini kaybeder de kendi eline nefis alırsa seni cehenneme götürür. Allah muhafaza. Onun için nefsin dizgin, nefsi dizginleyebilmek, süfli arzularını, dizginlerini kalp ve ruhun eline vermekte en müessir, tesirli bir vesile Ramazan-ı Şerif'teki oruçtur. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Bir çare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle, bak mesela efendim yediğimiz gıdalar, içtiğimiz su helal. Ama Allah'ın emri yasağı olunca helali de terk ediyoruz. Bak imsaktan iftara kadar helal olan şeyleri de yemiyoruz. İşte nefis oruç tutarak Ramazan-ı Şerif'te emir dinlemeye alışıyor. Helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Ramazan'da oruç vasıtasıyla helalden dahi elini çeken, helale dahi elini uzatmayan nefis artık haramdan kendini kurtarmakta, elini çekmekte çok zorlanmaz. Orada bir alışkanlık, orada bir idman söz konusu oluyor. Emir dinlemeye alışıyor. Daha zor gelmiyor. Aklın ve ruhun ve kalbin emri, şeriattan gelen emrini dinlemeye kabiliyet peyda eder, bir özellik kazanır. Hayat-ı maneviyi bozmamaya çalışır. Hem insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç on beş saat, sahursuz ise yirmi dört saat devam eden bir müddete açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. İnsana her vakit musibet, her vakit canını sıkan hadiseler isabet ediyor, edebilir. Çok zamanda canını sıkan hadiseler insanın başına gelir. E şimdi her böyle bir musibet geldiğinde feveran edip sabırsızlık göstermek musibetin insan üzerindeki tesirini bir kat daha artırır. Daha yıpratıcı olur. Tahammül edip sabredebilse, geçici olduğunu düşünüp mükafatını düşünse, sabretse o musibet hafifler, güzel cephesinden baksa. E şimdi demek ki sabretmek ve tahammül etmekle musibet hafifliyor. Tam tersi olursa da, sabırsız olursa da Ramazan-ı Şerif'teki oruç sabır ve tahammül için bir idman. İnsana sabır ve tahammül idmanı ona alıştırıyor. Şimdi Ramazan'da oruç vasıtasıyla sabra alışan, tahammülü öğrenen insan hayatın akışı içerisinde başına gelen sıkıntılarda daha kolay sabredebiliyor, tahammül edebiliyor. Çok daha az yıpranıyor. Derecesine göre bu sabır ve tahammül, tevekkül ve teslimiyet noktasına çıkmışsa o insanı hiç yıpratmıyor. Cenab-ı Hakk'ın e, o hadisede, o musibette rahmet-i Rahman'ın izini, özünü, yüzünü görerek tahammülü de kolaylaşıyor, sabrı da. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var, hizmetçileri. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz e, gündüz muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatili eşgal etmezse, o fabrikanın hademelerinin, o cihazatın hususi ibadetlerini onları unutturur. Kendiyle meşgul eder, tahakkümü altına alır. Çoğu zaman nefis bütün duyguları tahakküm altına alıyor. Ya bu akıl ne için verilmiş, neye çalışıyor? Bu göz ne için verilmiş, nefsin peşine düşmüş, nefsin arzularını tatmine çalışıyor.
Ve hakeza bütün duygular, latifeler, bakıyorsun ki nefis onları kendi idaresi, hakimiyeti altına almış, kendi arzuları, hevası peşinde onları hizmet ettiriyor. Hani şu göz rahmet-i ilahiyenin, e, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ilahiyenin, sanat-ı ilahiyeyi tefekkür için verilmişken bakıyorsun ki harama nazar ile nefis hesabına, süfli arzular hesabına nefis onu çalıştırabiliyor. Daha keza bütün duygular öyle. Ha, Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla nefis bir nevi tatile çıkar ediyor, kolu kanadı kırılıyor. Çünkü birçok duygu insana verilmiş cihazat, özellikle de bunların başında nefis, mide, mideye dayanır, mide kaynaklı, yani insanın beslenmesiyle o da beslenir. Onun için ehli tasavvuf, mutasavvıflar, sufiler, dikkat edin, sufilerin yolunda nefis terbiyesi için çok mühim bir vesiledir. Az yemek, az uyumak, az konuşmak. Bunların başında da az yemek. Çünkü hadis-i şerifte diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanoğlu midesinden daha kötü bir kap doldurmamıştır. Dolu bir midenin tehlikelerine dikkat çekiyor. Yani nefsi dizginlemeyi güçleştiren şeylerden biri de tıka basa yemek yemek. Yani nefsi besliyor çünkü. Allah muhafaza. Heh. Tam zıttı da oruç tutunca aa, nefsin o beslenmesi, o gücü kuvveti zayıflıyor. Zayıflayınca diğer duygular üzerindeki hükmetmesi, istibdadı da azalıyor. Bakıyorsun ki göz kendini nefsin peşinde harama bakmaktan daha kolay kurtarabiliyor, çekebiliyor. Oruç ya. Allah Allah. Ve hakeza akıl kendini nefsin arzuları ve istekleri doğrultusunda gayrimeşru şeyleri düşünmekten, hayal, onları hayal etmekten kendini daha kolay çekebiliyor. Buna bir imkan tanıyor. Nefis, şey, mide böyle bir fabrika, bütün duygularla münasebetler. Evet. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder nefis beslenirse. Nazar dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için, kemale ermek için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar, sırf mide için yaratılmamışlar.
ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde tereddüt ederler. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Demek mide fabrikası tatil etti mi, kilit vurdu mu, kepenk indirdi mi? Bu sefer nefsin diğer duygular üzerindeki tahakkümü kalkınca o riyazetin, şer, riyazet şer'i olan orucun vermiş olduğu tasaffi ile insandaki duygular başka alemlere, manevi alemlere pencere ve kapılar açabiliyorlar. Bakıyorsun sair zamanda hissedemediği feyizleri insan oruçken veya Ramazan'dayken alabiliyor. Okuduğundan, kıldığı namazdan, yaptığı ibadetten, tefekküründen daha ziyade e, feyiz alabiliyor, istifade edebiliyor. Bu, o tahakkümden kurtulup insanın o duygularının bir kısım esmanın tecelli ettiği o alemlere pencere açmasıyla alakalı. Demek yani hakikaten az yemenin insanın manevi gelişiminde, duygularının açılmasında çok mühim bir yeri var. Yani bizim mesleğimiz tasavvuf değil. Ama bu bir şey, bir hakikat, yani fıtratta olan bir hakikat. Bu hakikat reddedilmez. Evet, biz onun üzerine gitmiyoruz. Biz de esas Kur'an'ın hakikatleri, iman hakikatlarıyla, ilim yoluyla aklın nurlanıp kalbinde feyiz almasıdır. Ama bunda da istifadeyi ziyadeleştiren sebeplerden biri fıtri bir kanun olan insanın az yemesidir. Zaten sünnettir. Bu cihetten baktığında bizim tarikatımızın, bizim yolumuzun evradı diyor Üstad Hazretleri. Beş şey sayıyor bir. Biri de sünnet seniye ittibardır. Bu da sünnet seniye, mühim bir sünnet seniyedir. Bu cihetten bak, Risale-i Nur'dan da istifademiz ziyadeleşsin istiyorsak, e, ibadetlerden de daha ziyade lezzet almak istiyorsak, manevi istifademizin de artmasını Kur'an okumamızdan hakeza her cihette istiyorsak, yani yememize de dikkat etmemiz icap. İşte Ramazan, sair vakitte böyle insan zor olabilir bu dizginleri tutmak ama Ramazan'da bu bir alıştırmadır, bunun provasıdır. Ramazan insanı buna alıştırır.
Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Bu cümleyi bir daha okuyacağım. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Hep maddemizi mi büyüteceğiz, geliştireceğiz? Maneviyatı büyütmek istemez miyiz? Geliştirmek istemez miyiz? Kalp, sır, hafi, hafa, ahva, bu latifeler açılsın istemez mi? Bakın ne alem, ne manevi alemlerden, ne marifet, ne feyizler getirecek insana, nasıl bir kemalat kazandıracak? Bunu istiyorsak işte Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla bu riyazet-i şer'iye bunun mühim bir vesilesidir. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Güya açlıkta mide yas tutuyor, ağlıyor ama bütün o kalp, ruh, duygular hepsi bayram ediyor. Dokuzuncu nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmet şudur. Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. Mevhum bir rububiyet, firavunluk damarı nefiste. Her nefiste var. Yani ben, ben diyor, ben yaptım, ben ettim, kendine mal etmeyi seviyor. Allah Allah. Hakiki olmayan bir şeyle o benlik davasından nasıl vazgeçireceksin? Hangi nevi azap da olsa o damarı onda kalıyor. Sadece açlıkla o damar kırılıyor. Nefsin o damarını terbiye etmenin, boyun eğdirmenin nefse tek yolu açlıktır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Abd olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim sen nesin? Nefis demiş ben benim sen sensin. Cenab-ı Hakk'ı tanımıyor, görüyor musun? Benlik dava ediyor. Allah Allah. Başına buyruk. Ben benim sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş, yine demiş ene ene ente ente, ben benim sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş? Enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış.
Yine sormuş, men ene ve ma ente? Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş, ente Rabbir Rahim ve ene abdikel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. <laughs> Demek aç kalınca kolu kanadı kırılmış. O zaman kulluğa razı olmuş, boyun eğmiş. Ya bu hadis-i şerifte bildiriliyor bize. Demek ki nefsi terbiye etmede, o firavunluk damarı kırmada en mühim vesile açlık. Hususen de o açlığın Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla olan açlıktır. Çünkü ibadet manası da onun içerisinde var. Evet. <clears throat> Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin salaten tekûne leke rıdâen ve lihakkihi edâe bi'adedi sevâbi kıraati hurufil Kur'ani fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.